Ay büyük annemizi gördüm. Ay anneannemizi gördüğümüz için çok heyecanlıyım. Bence görünce çok sevmeyeceksin ama. Kızım neden öyle şeyler söylüyorsun? 1 yaşında gördüler. Şu an 4 yaşındalar. Yani hatırlamıyorlar ki. Ama anne, büyük annem, ya anneannem. Kızım bir şey olmaz, Allah Allah. Hadi. Hadi yürü, yürü, hadi. Burası da bayağı karlı bir yer. Hadi, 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 hadi. Tık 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 tık. <gasps> Benim torunlarım gelmiş. Benim canlarım. Şimdi sizi tek tek öpeceğim. <sighs> Tamam. Gel bakalım Max. Senden başlayalım. <laughs> Geç bakalım. O ne salyalı çıktı ya. Şimdi sırada Mia var. Jack. <laughs> O neydi ya? Salya salya. Her yerim salya oldu. Sırada Jessie var. <laughs> O ne, o ne, o ne, o ne, o ne, o ne? Kardeşim, niye üstüme tükürük atıyorsun? Bilmiyorum. Sırada Jax var. <laughs> Alya teyze. Ay. Sıra çocuğum. Canım Safi'cim. <laughs> Evet, size çok güzel yemekler yaptım. Onlardan yiyeceksiniz değil mi? Şimdi biz çok aç değiliz. Nasıl çok aç değilsiniz ya? 2 saatlik yoldan geldiniz. Orada yemek yedik mi biz? Sus kız. Allah Allah. Benim torunlarım açtı belki. Evet biz açız. Evet. Çuvalladık. Bakın gördünüz mü? Çocuklarım açmış. Şimdi siz de yiyeceksiniz. Geçin çocuklarım. Aferin sizin. Hayda. Allah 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 Allah. Ben şimdi yemek yapacağım. Allah Allah. Geçin oturun siz. Hı. Bilmek gibi ölmesin ama mükemmel yemek yaparım ya. Şimdi şöyle şeyler koyalım. Bunu Mia yer. Bunu Sophie yer. Sonra bunu Jessie yer.
Bunu Mia yer. Sonuncuyu da şuradan bir şey alalım. Şunu da Jax yer bari. Böyle yapalım. Unuttuğum bir şey var mı acaba? Ah, Jessica'yı getirmemiştir. Çocuklar, Jessica'yı niye getirmediniz bakayım? Şimdi anne ona bir bakıcı bakıyor. Çünkü eğer Jessica'yı getirseydik yani şimdi kötü olabilir. Bakıcı bakıyor yani kısaca. Peki. Ama bir dahakine getirin. Gelin hadi, mükemmel yemekleri yaptım. Hadi gelin, hadi gel. Ay, çuvalladık yine. Kızım. Hadi bakalım. Herkes yerlerini alsın. Hop. Sanırım bu benim. Evet. Ben de burada. Hadi bakalım Jessic'im, bak bakalım yemeği beğenecek misin? Çok aç değilim aslında. Nasıl çok aç değilsin ya? 2 saatlik yoldan gelmişsin. Hayır, yiyeceksin. Yiyeceksin. Ama çok aç değilim. Yiyeceksin. Aç ağzını. Aa, anneanne ne yapıyorsun? Aa! Heh, aferin kızıma. Ben bir tuvalete gidip geliyorum. O neydi? O neydi? İğrenç, iğrenç. Ay belli ki tadı çok kötü. Evet, ablama baksana. Geldim. <laughs> Sıra Mia'da. Ve de Max'te. Biz çok açlıyız valla. Valla evet. Evet evet valla açlıyız. Allah Allah ya, siz şaka mı yapıyorsunuz? Allah Allah ya. İşte az önce şeydiniz, açtınız. Anneanne. Şimdi yiyeceksin. Ah. Heh, aferin. Biz bir tuvalete gideceğiz. O neydi ya? Kusacağım. Ben bir tuvalete gideceğim. Hadi. <laughs> Yiyin bakalım çocuklar.
<laughs> Çok güzel olmuş anne. Anne. Eline sağlık. Ay yerim ben sizi. Ben salona geçeceğim. Biz dışarı çıkacağız. Biz de geliyoruz. Peki nasıl istersiniz? Ah, tabak. Hadi bakalım. Ay biz bu kadınla ne yapacağız? Bir de yani 2 gün kalacaktık bir de. Ay bugün çıktık hani. Sonra anneniz uzun zamandır görmüyoruz diye 2 gün ayarladı. Dayanabileceğimizi sanmıyorum. Ben de sanmıyorum. Evet. Annenize bunu söylememiz lazım. Ama çok üzülür. Ama söylememiz lazım Jesse. Yani şey yapamayız. Salyalı öpücükler. İğrenç yemekler. Evet bence de söylemeliyiz. Hadi. Sophie. Sana bir şey söylememiz lazım. Ne oldu? Biz 2 gün dayanabileceğimizi sanmıyoruz. Salyalı öpücükler. İğrenç yemekler. Ama 2 gün kalacağımıza söz verdik. Ayrıca uzun zamandır sizi görmüyor. Çok özledi. Anne sen de dayanamayacaksın. İnan bize. Aslında haklısınız. Gerçekten ben de dayanabileceğimi sanmıyorum. En iyisi söylemek. Ama bence bir bahane bulup yapmalıyız. Evet, yoksa yani çok üzülür. Evet, Mary ile alakalı bir şey olmalı. Hani Mary gelmedi ya. Evet, bence de. Mary'nin bir kaza geçirdiğini söyleyebiliriz. Evet ve acilen bize ihtiyacı olduğunu. Evet, harika. Hadi. Anne. Ne oldu çocuğum? Şimdi annem Mary kaza geçirmiş. Onun yanına gitmemiz lazım. Ne? Hemen gidin. Hemen kurtarın beni mi? Mary beni kurtarın. Çabuk olun. Mary niye gelmedi? Yoksa kaza geçirmezdi. Hadi, hadi çabuk gidin. Çabuk. Oh. <laughs> Nasıl kandı acaba? Ay çok komik. Hadi gülüşümüzü duymadan gitmemiz lazım buradan. Çabuk. <gasps> Benim elime ne oldu? Aa, hemen onu aramam lazım. Çabuk, çabuk. Oğlum? Mericiğim. Kızım iyi misin? Ne oldu anne? Kaza geçirmişsin, iyi misin? Neren acıyor? Geleyim mi? Ya anne ne kazası? Kaza falan geçirmedim ben. Ne? Ama Sofia öyle dedi bana.
Anne seni kandırmış olmalar. Çünkü ben şu anda moda göstermeye çalışıyorum. Ne? Vay vay vay. Vay bak Sophie. Neyse. Bay bay Mary'cim. Bye bye. Sophie!